Adresi yok sevgilim, seni sevmenin. Terk ettiğim köyüm, yarım kalan öyküm ve alışamadığım bu kent. Mümkünü yok sevgilim, seni sevmenin. Ardımda kalan acılar, yaşayamadığım çocukluğum, yok hükmündeki gençliğim ve sevgilim bu yüzden suskunluğum. Anarşist düşlerim, ütopyam, özlemlerim, yaşadıkça kirlenen bedenim, anlamsız yaşama hevesim ve esiri olduğum tutkularım. Adresi yok sevgilim sözcüklerin. Kalbi kırık öznelerin, serseri nesnelerin, sevdiklerim, sevemediklerim, yanıldığım beklentim, susup söyleyemediğim. Öpemediğim dudakların, dokunamadığım tenin, bağışla beni sevgilim, adresi yok seni sevmenin.